Timur Soykan, Bir gün. Karanlık dünya bir çocuğu yuttu. Tarikat karanlığında henüz 6 yaşında. Yusuf Ziya Gümüşel, Nakşibendiliğin Halidiye koluna bağlı İsmail Ağa cemaatinin liderlerinden. Müritlerinin yaydığı rivayete göre İsmail Ağa tarikatının bu yıl ölen kurucusu Mahmut Usta Osmanoğlu onun için hoca fabrikam diyormuş. 1989'dan itibaren tarikatın merkezi Fatih Çarşamba'da vaazlar veren Yusuf Ziya Gümüşel daha sonra tarikatı yaymak için İstanbul Çengelköy'de görevlendirildi. 2006'da Hiranur Vakfı'nı kuran Yusuf Ziya Gümüşel, İstanbul Sancaktepe'de dev bir külliye inşa ettirdi. Büyük kısmı kaçak olan yapıyı AKP'li Sancaktepe Belediyesi bu yıl imar değişikliğiyle yasal hale getirdi. Şimdi bu binada cübbeli ve sarıklı yüzlerce küçük çocuğa Kur'an kursu, hafızlık eğitimi veriliyor. Vakıf her yıl milyonlarca lira bağış topluyor ve başka kentlerde dernekler açıyor. Müritler Yusuf Ziya Gümüşel'e Hoca Efendi, Efendimiz diye hitap ediyor. Cübbeli Ahmet ve bazı siyasilerin ona övgüleri ve ziyaretleri bitmiyor. Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı HKG 1998'de İstanbul Fatih'te doğdu. Kadınların çarşaflı, erkeklerin uzun sakallı, cübbeli ve sarıklı olduğu tarikat dünyasında minik bir kız çocuğuydu. Tarikatın şeyhi Mahmut Usta Osmanoğlu onun kaderini çizmişti. Kız çocukları okuyamazdı, saçları görünmezdi. Onun başı kapatılırken akranı erkek çocuklarının başına beyaz takke konulmuştu. 6 yaşında imam nikahı ve tecavüz. İddianameye göre babası tarikatı yaymak için İstanbul Çengelköy'deki Hazreti Hamza Camii medresesine gönderildi. Çengelköy'de müritlerin oturduğu bir apartmanda yaşıyorlardı. Karşı dairede tarikat mensuplarından Kadir İstekli vardı ve 29 yaşındaydı. Henüz 6 yaşındayken HKG'ye gelinliğe benzeyen beyaz bir kıyafet giydirdiler. Kadir'i gösterip o artık senin kocan dediler. Kadir onu bir fotoğraf stüdyosuna götürdü. Birlikte fotoğraf makinesine bakarken küçük kız evcilik oynadıklarını sanıyordu. Yıllar sonra ifadesinde HKG imam nikahı kıyıldıktan bir gün sonra yaşadıklarını şöyle anlattı. Kadir vücudumu okşadı. Ayaklarıma sürtünüp daha sonra ayaklarıma boşaldı. Ben ağladım. Kadir evlendiğimizi söyledi. Annem babam nasıl evlendiyse bizim de evli olduğumuzu anlattı. Sen benim karımsın, ben senin kocanım dedi. Evliler böyle oyunlar oynar ama bu oyun kimseye söylenmez. Bak annenle baban kimseye söylemiyor dedi.
Annemle babam Kadir'e damadım diyordu. Babası teslim ediyordu. Bir yıl sonra HKG anne ve babasıyla memleketleri Sakarya Sapanca'ya gitti. Kadir de yanlarındaydı. Sapanca'daki evlerinin ikinci katında Kadir HKG'ye tecavüz etti. HKG önceleri anne ve babasının yaşadığı kabustan haberinin olmadığını düşündü. Ancak daha sonra Kadir ona babasının onayını aldığını söyleyecekti. Çengelköy'deki evlerine döndüklerinde tecavüz devam etti. Annesi önce karşı çıkmıştı. Ancak babası Yusuf Ziya Gümüşel annesinin evde olmadığı günlerde HKG'yi karşı dairedeki Kadir İstekli'ye teslim ediyordu. Çocuk bunun normal olduğu yalanıyla kandırılıyordu. Annesi HKG'nin saçlarını tarayıp Kadir'in yanına gönderiyordu. 2011'de babası Sancaktepe'de büyük bir külliye kurmaya başlamıştı ve oraya yerleştiler. Küçük çocuğa 13 yaşındayken nişan, 14 yaşına geldiğinde ise düğün yapıldı. Düğünden sonra Kadir'le HKG aynı evde yaşamaya başladı. Düğünden 4 ay sonra 17 Ağustos 2012 günü annesi Fatma Gümüşel hastaneye götürdü. Adetlerinde düzensizlik vardı. Doktor çocuğa istismarı hemen anladı ve polise haber verdi. Savcılık soruşturma başlattı. Ancak tarikatın gücü karşısında bir çocuk çaresiz, laiklikten koparılmış devlet acziyet içindeydi. 10 yıl önce soruşturma nasıl örtüldü? HKG ifadesinde ona öğretilenleri söyledi. 17 yaşındayım, kendi isteğimle evlendim dedim. Annesi Fatma Gümüşel de ezberlediği cümleleri tekrarlıyordu. Belli ki tarikat devlet içindeki bağlantılarıyla olayı kapatmak için hamleler yaptı. Soruşturmada ilk olarak HKG'nin doğum raporunun istenmesi gerekiyordu ama savcılık çok garip biçimde bunu talep etmedi. HKG'yi kemik yaşının tespiti için Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne sevk ettiler. Tarikat orada hazırlıklarını yapmıştı. Küçük çocuk hastaneye götürülürken yanında babasının başkanı olduğu Hiranur Vakfı'nda çalışan Mehmet Emin Marangoz vardı. Kadir de oradaydı. HKG'nin yerine kemik testine 21 yaşındaki bir kadını soktular. Hastaneden ayrılırken HKG, Kadir'in Mehmet Emin Marangoz'a kızdığını duydu. Kadir, kızın yaşı 18 olsa yeterdi. Daha büyük birini niye gönderdiniz diyordu. 4 ay sonra 10 Aralık 2012'de kemik yaşı raporu çıktı. 17 yaşında olduğunu beyan eden HKG'nin yaşı raporda 21 görünüyordu. Buna karşın akıl almaz şekilde kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. Acaba bu dosyanın kapatılması için kimler devreye girdi? Kimlerin desteğiyle tarikatın içindeki çocuk tecavüze mahkum bırakıldı? İsmail Ağa cemaatini sık sık ziyaret eden siyasilerin bunda payı var mıydı?
Radyoda yaşadığı işkenceyi duydu. HKG büyüdükçe yaşadıklarının bir oyun olmadığını anlıyor, 6 yaşından itibaren yaşadığı cinsel istismarın altında eziliyordu. Bir gün radyo programında küçük kız çocuklarının evlendirilmesiyle ilgili konuşmaları duydum. Artık yaşadıklarının bir işkence olduğunu anlıyordu. Evden kaçmaya karar verdi ama babası engelledi. İfadesinde sonrasını şöyle anlatacaktı. Bu olaydan sonra tekrar içime kapandım. İtaat etmeye çalıştım. Ailemin sözünden çıkmadım. 17 yaşında hamile kaldım. Çocuk doğduktan sonra huzur buldum. Ancak çocuğumu benden aldılar. Cep telefonundan araştırdığımda 6 yaşında evlendirmenin normal olmadığını anladım. HKG 18 yaşına geldiğinde resmi nikah kıyıldı. Geçmişin ağır yükü ruhuna çöküyordu. İstanbul Pendik'te gittiği kadın doktor, bu adam sana tecavüz etmiş, 6 yaşından itibaren her gün tecavüz etmiş dedi. Artık sürekli bu sözleri düşünüyordu. Bu sırada gizlice sosyal medya kullanmaya başladı ve bir kadınla tanıştı. Ona hiç yaşamadığı çocukluğunu anlattı. Bu kadın ona şikayetçi olmasını söylüyordu. Kadir'le konuşurken telefonunla ses kaydı al dedi. Daha sonra iddianameye giren bu ses kaydı bu çağda, bu dünyada, bu ülkede insanlığın utancı olmalı. Kayıt özetle şöyle. HKG. Pendik'te gittiğim bir doktor vardı ya, o açık açık konuşmuştu benimle. Belki de haklıydı. Bu adam sana 6 yaşında tecavüz etmiş. 6 yaşından 14 yaşına kadar her gün tecavüz etmiş. Kadir İstekli. Tecavüzle ne ilgisi var? Nereye getiriyorsun lafı? Karının konuştuğu da saçmalık. Kadir İstekli. Her doktora gitmeyeceğin işte. Anan da öyle demişti. Yani bu yolda olmayan doktorlar iyi karşılamaz, uygun karşılamaz diye söylemişti zaten. HKG, onun ilk başta yönlendirdiği doktor vardı. Ben ona söyledim. İşte böyle böyle. Kadir İstekli. Allah Allah, onların ağzıyla konuşuyorsun. Ya ne tecavüz, ne alakası var? HKG, keşke 6 yaşında ilişkiye girmeseydik. Kesin mutlu olurduk biz ya, değil mi? Kadir İstekli. Yani orası öyle dediğin gibi de. HKG, 6 yaşında nikahımız kıyılmamalıydı. Keşke baban ilişkiye izin vermeseydi. Yani bu sıkıntıların hiçbiri olmazdı. Kadir İstekli, var mı yapacak bir şey onu söyle. Dönebiliyoruz mu? HKG, ama telafi de olmuyor. Kadir İstekli, yani tam bir haftadır gerçekten düşüncesiz, psikoloji bilmeden yapılmış olan bir hareket. Yanlış bir şey. Ha şu an ben kendi kız çocuğum olsa 6 yaşında evlendirir miyim? Evlendiririm. Ama o şekilde bir şeye müsaade eder miyim? Etmem. HKG, babam nasıl düşünmedi? Kadir İstekli, Hoca efendi her şeyi dört dörtlük mü düşünüyor? Bırak sen de Allah Allah.
HKG, yani kızım daha küçük, 6 yaşında. İlişkiyi kaldırabilir mi? Kaldıramaz mı? İnsan bunu bilmez mi? Hadi bir defa, iki defa. Sonra gözetlersin. Nasıl desem, kızının durumunu gözetlersin. Yıllarca böyle devam etti. Yani bir değil, iki değil. Her gün sıkıntı yani. Gerçekten çok büyük sıkıntı hocam. Kadir İstekli, geriye dönülmüyor. Dönülmüyor işte. HKG, işte çünkü küçüğüm. Anlam veremiyorum nasıl desem. Gerçekten zor. Benim için zor yani. Benim açımdan da düşünmelisiniz. Babam da benim açımdan düşünmeli biraz. Kadir İstekli, daha düne kadar sen konuşana kadar biz böyle bir sıkıntının olduğunu bilmiyorduk ki ya. Allah Allah. HKG, ama insan nasıl bilmez? Kadir İstekli, bilmiyor insan işte. Niye? Psikoloji mi okumuşum ben? Okumamışım ki. HKG, ama psikoloji bilmeye gerek yok ki bunu bilmek için. Küçücüksün daha. Mesela diyelim 6 yaşındayım. İşte nikahımız kıyılıyor. Sonra işte babam diyor, bu damadım işte benim falan. Yani çok normal bir şekilde herkes hayatına devam ediyor. Nasıl desem, evde sürekli onun kokusu var. Yani yetişkin bir kız gibi muamele ediliyor bana. Kadir İstekli, ben seni öyle görmemiştim. Öyle gittim işte. Ufaklığın öyle geçti dediğin gibi. Ne bileyim ya. HKG, annem saçlarımı tarar, senin yanına gönderirdi beni. HKG bu konuşmayı kaydettikten sonra çilesi devam etti. Kadir'le cinsel ilişkiye girmek istemiyor ve sürekli tecavüze uğruyordu. Tam 2 yıl önce 30 Kasım 2020'de vücudumda morluklarla İstanbul Anadolu Savcılığına gitti ve şikayetçi oldu. Kaydettiği konuşmanın yanı sıra fotoğraflar sundu savcılığa. Bir fotoğrafta 6 yaşındaydı. Üzerinde gelinlik vardı. Yanında 29 yaşındaki Kadir duruyordu. 13 yaşında nişanda ve çocukluğu boyunca Kadir'le çekilen fotoğrafları da dosyaya ekledi. Kadir İstekli, Yusuf Ziya Gümüşel ve Fatma Gümüşel ifadelerinde HKG'nin 16 yaşında nişanlandığını ve 17 yaşında evlendiğini savundular. 16 yaşında evlendirilmediğini ve tecavüze uğramadığını öne sürdüler. Kadir İstekli konuşma kaydı için sık sık 6 yaşında evlendiğimizi ve tecavüze uğradığını söylüyordu. Kavga büyümesin diye onu onaylıyordum dedi. HKG'nin şikayetçi olduğu sırada vücudunda olan morlukların düşmesi nedeniyle olduğunu iddia etti. Doğum kaydı kanıtladı. Bu kez savcılık HKG'nin doğum kaydını Sapanca Nüfus Müdürlüğü'nden istedi. 1998 doğumluydu. Üstelik İstanbul'daki Fatih Özel Hastanesi'nde dünyaya gelmişti. Yani HKG'nin ifadeleri doğrulandı. 2012'de doktorun ihbarıyla başlayan soruşturma sırasında sadece 14 yaşındaydı ve evlendirilmişti. O soruşturmada annesi HKG'nin 17 yaşında olduğunu söylemiş, kemik testinde yerine başkası girdiği için 21 yaşında olduğuna dair rapor düzenlenmişti. Savcılık bu sahtecilikle ilgili suç duyurusunda bulundu. Tutuklanmadılar.
HKG işkence dolu yıllar sonunda ailesinden de şikayetçi olarak evi terk etti. Tecavüzcüden boşandı ve adalet istiyor. Ancak bütün delillere karşın 2 yıl boyunca şikayetiyle ilgili dava açılmadı. Ne tecavüzcü ne de annesiyle babası tutuklandı. Nihayet 30 Ekim 2022'de İstanbul Anadolu Başsavcılığı'nın iddianamesi tamamlandı. Savcı iddianamede HKG'nin anne ve babasının tecavüze göz yumduğunu anlattı. İddianamede Kadir İstekli, tarikat lideri baba Yusuf Ziya Gümüşel'le anne Fatma Gümüşel'in zincirleme şekilde çocuğun cinsel istismarı suçunu işlediklerini belirtti. 3 sanığın en az 27'şer yıl hapiste cezalandırılmaları istendi. Ayrıca savcı Kadir İstekli için cinsel saldırı suçundan da ceza talep etti. Türkiye, HKG'nin yaşadıklarında sadece tarikatların istismar gerçeğiyle yüzleşmiyor. Laikliğin yok edildiği bir ülkede çocukların sahipsizliğine de tanık oluyor. 2012'de henüz 14 yaşındayken HKG kurtarılabilirdi ama gizli eller ilk soruşturmayı örttü. HKG şimdi İstanbul'a uzak bir kentte kendine yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. Babasının kurduğu ve yönettiği Hiranur Vakfı'nın Sancaktepe'deki külliyesinde ise onun tecavüze uğradığı yaşlardaki yüzlerce çocuk cübbeler içinde hoca efendilerine boyun eğiyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.